Zengin olmak isteyen var mı arkadaşlar? Maşallah. Ama kimse el kaldırmıyor. <laughs> Herkes fakiriz maşallah. Hepsi takva bunlar. <laughs> Arkadaşlar zengin olmak isteyenler bir zikir var inşallah. Zikir ama bak bizim zayıf noktamız şu. Ya ben işte kirada oturuyorum da maaşım asgari. O zaman hiç bulaşma bu zikre. Zikri kirletme. Evet ben bunu söylüyorum. Zikri kirletme bari. Zikir kirlenmez ama o pis ağzında bunu söyleme. Ya burada Allah'ın adı var. Hadis var. Adam diyor ki ya ben bunu okuyacağım nasıl zengin olacağım? Ya baba sen zaten kafadan bir sıfır mağlupsun. Sen maça iki kişi eksik başlamışsın. Daha nasıl anlatayım? Zengin olmak istiyorsan ne yapacaksın? doksan dokuz kere La ilahe illallahul melikul hakkul mubin. Zor mu? Yüzüncüsünde La ilahe illallahul melikul hakkul mubin Muhammedur Resulullahi sadıkul ve'dul emin. Bak doksan dokuz altına yazacağız, sohbetin altına yazacağız. doksan dokuz kere La ilahe illallahul melikul hakkul mubin. doksan dokuz bu. Yüzüncüde La ilahe illallahul melikul hakkul mubin Muhammedur Resulullahi sadıkul ve'dul emin. Her gün yüz kere oku.